Allah insanı yalnızca kendisine kulluk etmesi için yaratmıştır. Kulluk, Cenab-ı Hakk'ı tanımak, ona gönülden bağlanmak, inanıp iyi işler yapmak demektir. Kul olmanın özü, itaat etmek, ihlas ve samimiyetle ibadete sarılmaktır. İbadet, Yüce Rabbimize olan muhabbet ve bağlılığın en güzel tezahürü ve verdiği nimetlere şükürdür. İbadet eden mümin, ecir ve mükafata nail olmanın yanı sıra nice güzel huy ve alışkanlık da kazanır. Nitekim namaz sorumluluğumuzu, oruç da irademizi güçlendirir, sabrımızı artırır. Hac ve umre, tevhid aşkını ve ümmet bilincini aşılarken mahşer anını ve hesap gününün zorluğunu hatırlatır. Zekat, sadaka ve infak ise malı arındırır ve bereketlendirir. İnsanın gönlünü zenginleştirir. Dünya malına karşı hırsını azaltır. Şükrünü artırır. Bencillikten sıyrılıp cimrilikten kurtulan kişi elindeki nimetleri paylaşmakla kardeşliğin tadına varır. Kurban, Hazreti İbrahim'in sadakatini ve oğlu İsmail'in teslimiyetini adeta yeniden yaşatarak kulun Allah'a olan kurbiyetini artırır.